Hünkârım, Fare Sultanımız geldiler. Mesele mühimmiş. Gelsin. Nedir mesele? Evvela fareye saldırı tertip etmiş. Evladımın kanına girmiş. Ki sırf bu sebepten yüzlerce insanı idam ettirdim. Bu hainliğin yetmez gibi validemin mührünü çalmışsın. O mühürle yazılan mektuplar yüzünden onlarca devlet adamı telef oldu. ...ahit yarısı yandı, kül oldu. Binlerce insan canından, evinden oldu. Hünkârım, ne olur Farya'nın iftiralarına kulak asmayın. Bunların hiçbiriyle benim alakam yok. Olamaz. Benim bir günahım yok. Farya değil Ayşe. değil. Gülbahar Sultan. İtiraf etmiş her şeyi. Hünkârım, o hainin lafına nasıl itimat edersiniz? Belli ki biri yazmış mektubu. Benden kurtulmak isteyen biri. Kes sesini Ayşe. Hala utanmadan, sıkılmadan yalan söylüyorsun. Gözümün içine bakarak. Sen kimsin? Senin bu cüretinin kaynağı ne? Hadi benden korkmadın. İşitmeyeceğimi düşündün. Allah'tan da mı korkun yok Ayşe? Yarın hesap günü geldiğinde. Bunun hesabını vereceğini düşünmedin mi? Artık karşımda evlatlarımın anasını değil, bir hain görüyorum. Düşmanlarımın yapamadığını yapan bir hain. Hünkârım, ben her şeyi seni kaybetmemek için yaptım. Bir belaya bulaştım. Gülbar Sultan'dan yardım isteyince ana düştüm. Ne olur affet beni. Kurtulmaya çalıştım ama kurtulamadım. Beni, yalvarım, affet beni yalvarırım affet. Her şeyi senin için yaptım. Pari ne yapıyorsun burada? Nihayet Ayşe Sultan'ın gerçek yüzü ortaya çıktı. Ne demek o? Anlat. Acı bana ne olur. Bana değilse karnındaki evladıma acı. Ben her şeyi seni kaybetmemek için yaptım. Sen o karnındaki sabiye dua et. Yoksa şu furacıkta alırdım senin canını. Artık zerre kadar kıymetin yok benim nazarımda. Aldığın nefes hanedanıma zul. Ağlar. Valide. Gelin gelin. Her fırsatta koruyup kolladığınız şehzade anasının yaptıklarını işitin. Validem. Hain köpek bir de validem diyor. Sen bu gebe halinde nasıl bir pisliğe bulaştın? Hadi bizi boşver. ver evlatlarının suratına nasıl bakacaksın? Ailene, hanedanına nasıl böyle hikaye? İhanetinin bedelini ödeyecek. Hem de en ağır şekilde. hünkârım. halden işittim Bayezid. Ne yapmış olursa olsun... ...bu dünyadaki hesabı bitti. Artık Rabbimiz hesap verecek. Hepimiz gibi hünkârım. Hepimiz gibi. Başın sağ olsun kardeşim. Allah rahmet eylesin. Ben yanındayım. Kardeşlerin yanında. Kendini yalnız hissetme. Unutma. Sen hanedan Ali Osman'sın. Esas ailen alar Boyundan büyük işlere kalkışmamasını söyledim kaç defa <laughs> olacağı buydu. Ne diyelim Allah rahmet eylesin. Amin sultanım. Başın sağ olsun Bayezid'im. sabır versin abi. İstersen seninle gelebilirim. Defin esnasında yanında olabilirim. Eksik olma kardeşim. Lakin benimle gelmen hoş karşılanmaz. Valide sultanımız, hünkâr abimiz işitirler. Bu hoşlarına gitmeyebilir. Ne de olsa validemin onların gözündeki yeri belli. ...nasıl da sıyrıldı üste çıktı? Sanki validesiyle birlik olmamış gibi. Böyle söyleme Kasım. Bayezid'in bir suçu günahı yok. Nasıl yok İbrahim? Gülbahar Sultan kendi mi çıkacaktı tahta? Hele ahizade. Şehzadenin dahli olmasa böyle bir işe girebilir miydi? Hata yapıyoruz hata. Bence Bayezid'in de icabına bakılmalıydı. Hiç olmadı tecrit edilmeliydi. Kin ve nefret senin bütün ruhunu sarmış. İcabına bakılmalıydı dediğin senin kardeşin, abin. Hünkârım. Vaziyet nedir? Asker de, ahali de yasaklarınıza riayet ediyorlar hünkârım. Göz açtırmıyoruz. Ancak Ayzade Efendi'nin idamı infale ulaşmış. açmış. Ahali gıyabında cenaze namazı kılmak ister. Hadiseler büyümeden sizi haberdar etmek istedim. Hainlerin namazının kılındığı nerede görülmüş? nasıl susamış gafiller. Hünkârım kimse meselenin hiç yüzünü bilmiyor. Çoğu müftünün azledildiğini dahi bilmez. Ulemanın derhal ahaliyi teskin edip vaziyeti anlatması lazım. Ben de bu yüzden geldim hünkârım. Ulema da huzursuz. Vaziyeti konuşmak için Kadızade Mehmet Efendi'nin mekanında bir araya gelmişler. Daha düne kadar Şeyhülislam'ı azletmek mümkün değilken şimdi idam ediliyor. Olacak şey değil. İlmiye'den onlarca mühim zat da kellesinden oldu. Ulemaya reva mıdır bu? Ahizade efendi iktidar hevesine düşmeseydi bütün bunlar başına gelmeyecekti. Sen ne demeye gizli toplantılar tertip edersin? Kimin haddine ulemayı hünkârımız aleyhine kışkırtmak. Öyle değil mi Sivasi Efendi? Meselenin aslı astarı nedir bilmem. Lakin bir müftünün idam edilmesi doğru değil. Her iki bu şekilde infazı münasip olmadı. Ne örfi ne şerri. Hiçbir kanunda, kitapta yeri yok bu. Hünkârımıza ihanet etmiş. Yerini, makamını hiçe sayıp fitne ehliyle birlik olmuş. Buna rağmen onu mu müdafaa edersin? Ben merhumu değil, ulemanın haklarını müdafaa ederim. Müftünün katliyle açılan bu kapıdan Hayır gelmeyecek aşikar. Doğru, doğru, doğru. Doğrudur. Doğru. Doğru. İyi söyledi. Evet. İnşallah. İnşallah. Hünkârımız bu laflarını işitmez. Biz fikirlerimizi olduğu gibi söyleriz. Padişahımızın yüzüne diyemeyeceğimi arkasından zinhar demem. Ahali huzursuz. Ahizade Efendi gıyabında cenaze namazı kılmak isterler. Padişah Efendimiz hiç hoşlanmaz bundan. İtaatsizlik olarak addeder ki... ...işte o vakit maazallah ortalık kan gölüne döner. Ben diyeceğimi dedim. Madem ekser ulema vaziyetten şikayetçi... ...o halde yeni Şeyhülislam Hazretleri Yahya Efendi'ye gitmek lazım gelir. Doğru. Ahalinin ne yeni müftümüz cevap vermeli. Ayzade Efendi'nin katli caiz midir, değil midir? Fetva isteyelim. Demek fetva istersiniz. Hünkârım. Ben kararımı vermişken ve dahi tatbik etmişken siz neyin fetvasını istersiniz? Niye susuyorsunuz? Aklınızdakini olduğu gibi söyleyin. Hünkârım, müsaadeniz olursa Her ne sebeple olursa olsun ulemadan bir zatın hele ki iftah makamında bir alimin katli vicdan sahibi herkesi yaraladı. Hepiniz böyle mi düşünüyorsunuz? Daha evvel bir müftünün katledildiği görülmedi. Ancak Herhangi bir müftünün padişahımıza ihanet ettiği de görülmedi. Merhum Ahizade Efendi size itaat etmeyip haşa huzurdan halliniz için hizip kurduysa bunun cezası mutlak idamdır. Mesele merhumun idam edilmesi değil bu idamın ulema üzerinde bıraktığı tesirdir. Kılıcınızın gölgesi adalet terazisinin üzerine düşmüşken hangi kadı can korkusu olmadan hakkaniyetle hüküm verebilir artık? Can korkusu iyidir Sivas Efendi. Bütün korkuların temelidir. Her kulumda olsun ki nerede, ne yapacaklar, ne konuşacaklar bilsinler, ona göre davransınlar. Benim hükümlerimi sorgulamak hiçbir kulumun haddine değildir. Doğru. Verdiğim kararların günahı da sevabı da benim boynumadır. Unutmayın, ben hanedan Ali Osman'ım. Devleti Aliye'nin mutlak ve yegane sahibi benim. Ben Allah'tan başka kimseye hesap vermem. Hoş geldin beyim, buyurun. Ne istemiştin? Sen tütün mü içersin? Şiş, aman diyeyim, sessiz olun. Yasaklardan feleğimiz şaştı. İki tüttüreyim dedim ben de.